Anne ben çıkıyorum.
Tamam oğlum.
Abi dur bekle, ben de geliyorum.
Kezum? Sen nereye?
Abimle çıkıyorum anne.
Hadi ya.
Evet.
Sahiden.
Evet.
Bu kapıdan çıkıp gidebileceksen yani. Emin misin? Buna cesaret edebilecek misin?
Ya, ya ama abimle gideceğim ya, o da mı yasak?
Yasak. Tıpkı elin adamıyla babanın çayına ilaç koyup buluşmaya gitmek gibi yasak. Ha bilmem tarif edebiliyor muyum?
Vallahi hayatım hiç şansını zorlama bence. Hadi anne görüşürüz.
Hadi bakalım, hadi.
İyi mi burası Hayati abi? Burada indirelim bunları ormanın içinde.
Yok yok. Buradan çabuk dönerler. Biraz daha gidelim biz.
Tamam abi, sen bilirsin.
Bilirim. Bilirim aslında. Bunlar daha kötüsünü hak ettiler de. Neyse gene iyi günüme denk geldiler. Fakat bunları öyle bir yere bırakalım ki bir daha Gonca'nın yanına yaklaşmamaları gerektiğini anlasınlar.
Olsun abi, bırakalım.
E tamam tamam. Burası iyi. Issız tenha bir yer. <laughs> Hadi yardım et indirelim şunları.
Tamam Hayati abi, hadi.
Gelin bakalım çakallar. Kızımın peşinde dolanmak neymiş görürsünüz. Ha şöyle bırak. Gel öbürünü de alalım.
Alalım abi.
Ulan maşallah ya. Eşek ölüsü gibi de ağır sıpa ha.
Hiç sorma abi ya.
Ha.
Sizi çakallar sizi. Hadi gidelim Andıç.
Burası neresi ya?
Bilmiyorum.
Lan Serkan. Ah!
Cemal.
Ya neredeyiz biz?
Ormanlık bir yer ama ne bileyim.
En son ne hatırlıyorsun?
Hayati amca.
Ee, çaya ilaç koymuştu. Demek bizi uyuttu. Evsiz hayvanlar gibi getirdi bıraktı dağın başına ya. Allah.
Peki biz şimdi nasıl döneceğiz? Yolu nasıl bulacağız?
Ne bileyim ben. Dağın başındayız işte ya.
Nasıl ne bileyim arkadaşım ya? Sen buralı değil misin? Hangi dağın başındayız?
Ne bileyim hangi dağın başındayız?
Allah cezanı versin Cemal. Başıma ne geliyorsa senin yüzünden geliyor Cemal.
Öyle mi? Benim yüzümden mi geliyor?
Senin yüzünden geliyor tabii. Ya kız senden hoşlanmıyor, kız benden hoşlanıyor. Almıyor mu senin bu kafan ya?
Lan atıp atıp tutma kafandan. Yemin ediyorum boğarım seni lan. Lan gel buraya. Seni var ya boğarım. Allah gözüm.
Sen kimi vuruyorsun Öldürürüm ben seni.
Lan. Lan boğazımı sıkma. Ben sesimle kazanıyorum paramı.
Ondan sonra başka yerine kazanırsın.
Lan bağırma ulan. Gel oğlum buraya. Öldürürüm. Keserim lan nefesini. Keserim ulan. Ah, gözüm. Ah. Gözüm. Lan Allah sus.